Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız arkadaşlar ama bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Efsane bir şey yaptık. Çünkü Kübra'cığım Huggy Wuggy yerine Kissy Missy var bugün yanımızda.
Kissy Missy en sevdiğim arkadaşlar, pembe pembe çok tatlı.
Evet. Pembeli membeli Kissy Missy yanımızda olacak. Efsane şeyler olacak arkadaşlar. Çok iyi izleyin. Bunu nasıl yaptığımızı da videonun sonunda kesinlikle anlatacağız sizlere. Haydi bakalım o zaman yavaştan Poppy Playtime başlasın.
Playtime başlasın.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere buradaki artık şifreye kadar ezberlediğimiz için hiç zaman kaybetmiyoruz. Kübra'cığım söylemek ister misin?
Tabii ki yeşil. Oo, bana gerek kalmadı zaten arkadaşlar.
<laughs> Sen söyleyene kadar. <laughs>
Arkadaşlar o kadar çok oynadık ki ama bunu hiç kimse de görmediniz. Çünkü kissy missy modundayız arkadaşlar. Kissy missy oluyoruz yani pembik kissy missy.
Şimdi birazdan zaten arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde görecekler.
Aynen.
Kissy Missy nasıl oluyormuş onu da görmüş olacaksınız. Arkadaşlar burada iki saat şimdi olayı anlatıyor zaten. O anlattıktan sonra ya dinlemek istemiyorsun değil de başka ayrıntılar görmek istiyorum.
Sıkıldın değil mi? Dinlemek istemiyorsun.
Zaten oradaki şeyi biliyoruz.
Evet.
Burada bir ayrıntı var mıdır sence?
Hmm, bilmem. Bu arada arkadaşlar oyunun e, garip garip gizemleri var. Ben bunun videosunu çekmiştim. Belki izlemişsinizdir. O, oyunda farklı yerlerde Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy gözüküyor. Mesela Huggy Wuggy bazı yerlerde elini çıkarıyor, bazı yerlerde gülüp kaçıyor.
Evet.
Onları fark edemiyorsunuz. Sonradan fark ediyorsunuz. Yani defalarca oynayınca. Bu da çok esrarengiz olmuş Han kanal ya.
Bence de canım. Bak burası güvenlik odasıymış bu arada, haberin olsun.
Ha.
Burası da hediye dükkancısıymış. Biz ilk olarak güvenlik odasına girdik. Zaten güvenlik odasında arkadaşlar bir sürü kameralar var. Bakın kamera izlemek için yer var.
Evet.
Toplamda da beş tane güvenliğimiz varmış. Herhalde bir tanesi ana şef. Bunun kendine has bir bilgisayarı var.
Aynen öyle.
Evet bu arada vermiş sağ olsun oyun bize. Şimdi Kübra'cığım hazır mısın Kissy Missy'yle karşılaşmaya?
Aa, hazırım. Pembe kissy missy geliyor. Pembik pembik kissy missy.
Tutturamadım. Heh.
Hadi. Üç, iki, bir, açıl!
iki, bir, açıl. Tarat!
Aa! Bir dakika ya. Ya bu ne biçim pembe? Bu bayatlamış ya. Bayatlamış kissy missy.
<laughs> Bak şimdi canlandıracaksın ha.
<laughs>
Bağırıp bağırıp durma. <laughs>
Ya da donmuş pembesi böyle buz tutmuş gibi. Bir yaklaşsana bakalım nefes alıyor mu bu da?
Ya Kübra bu da nefes alıyordur da. Evet bak bak hareket ediyor.
Tüyleri oynuyor.
Bir şey söyleyeceğim. En iyi bak şuradan anlaşılıyor. Bir saniye. Bak şu sırtı. Baksana sırtı çok fena esniyor, görüyor musun?
Aa, aynen. Dikkatli bakın şu an arkadaşlar. Gerçekten oynuyor.
Evet. Burada mısın? Canlı mısın? Ay Kübra bir şey söyleyeceğim. Şunlar göze benziyor baksana.
Lambalar mı? Evet.
Evet bak göze benziyor. İyi, çok rahatsız etti.
İyi, aynen.
Evet arkadaşlar burada tabii ki şuna bastığımızda Hemen Huggy Wuggy'nin elindeki
Anahtarı alabiliyoruz.
anahtarı alıyoruz.
Huggy Wuggy değil o. Kissy Missy.
Bu arada rengi doğru ha. Bak. Değilmiş lan.
Daha pembik gözüküyor arkadaşlar.
Daha pembe ya. Bir tık daha pembe. Bu biraz şey olmuş arkadaşlar. Kirlenmiş.
Bozulmuş ya. Çamaşır suyuyla yıkamışlar. Bunun rengi kaçmış arkadaşlar. <laughs>
Şu aradan da sokuluyor da onu yapmaya çalışıyorum. Yapamadım. Yani açalım öyle yapalım. Aldık elektriğimizi. Hemen koştuk. Birinciye verdik elektriği. İkinciye de veriyoruz. Huggy Wuggy değil. Kissy Missy kaçtı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şuradan içeri gireceğiz.
Bu arada e, Kissy Missy'nin neler farkı var, ne, neler fark ediyor ben onu merak ediyorum. Onları gösterelim biraz Han kanalcığım. Hani mesela Huggy Wuggy'de değişik değişik şeyler oluyor. Aha bak burada da eli var.
Gördün mü?
Gördüm.
Ay lan gözüme şey soktu resmen. Duman soktu.
Evet.
Arkadaşlar Kissy Missy Huggy Wuggy'den bakalım ne kadar farklı hareketler yapacak bize. Birazdan göreceğiz. Bak sarı kaseti bulamıyoruz demiştim ya.
Aynen.
Orada veriyormuş zaten. Hatta oyunun başlangıcında sarı kaseti izliyorduk zaten biz de.
Evet.
Evet burada arkadaşlar bakalım birazdan Kissy Missy çıkacak mı? Nerede bu şeylerimiz? Şalterlerimiz. Her defa farklı yerlere koyuluyor şunlar ya.
Hey ya, bunu niye bu kadar saklıyorlar sanki?
Ya bu kadar ayrıntıya gerek var mı acaba? Anam. Bir tanesi şurada, onu gördüm. Diğerleri nerede? Diğerlerini hiç görmedim. Hepsi burada mı lan?
Aha, aşağıda da bir tane var. Ha şurada bak.
Allah Allah.
Aha.
Oha, hepsi bu tarafa gelmiş.
Uhu, güzel.
Evet. Kübra'cığım hazır mısın?
Hazırım. Belki Kissy Missy başka bir yerlerde aniden çıkıyor olabilir yani Han kanalcığım, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Birazdan göreceğiz.
Normal oynadığımız gibi böyle rahat rahat oynama. Bir anda gelir seni mucuk yaparsa görürsün.
Her şey yapabilir. Bak orada.
Aa!
Gördün mü?
Gördüm. Arkadaşlar inanmıyorum.
Beni de al. Aa, bak burada ne yazıyor? Do not enter. İçine girme diyor.
Tamam değil burası diyor.
Al abi onu kafama gönder bu defa. Gel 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 gel. Gel, çok güzel çok güzel çok güzel. Tam bırak orada. Yok, bir türlü şunu kafama tutturamadım.
Aynen. Bu biraz farklıydı ya. Kutusu biraz farklıydı el alma şeyinin.
Öyle mi?
Evet.
Evet, biraz farklı gözüküyor.
Normaldeki biraz daha farklıydı.
Geçelim buradan içeri. Hop.
Güm.
Tam bir şey Luna Park.
Evet. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Birazdan Kissy Missy ile karşılaşacağız.
Ay.
Gerçekten karşılaşacağız ve bakalım Huggy Wuggy'den neleri farklı. Bu daha mı hızlı, bu daha mı çirkin, bu daha mı korkunç ya da bu neler yapıyor hepsini göreceğiz. Hiç merak etmeyin.
Evet, burada raylarda kaymaya devam ediyoruz. Bu arada karakterimizin ayakları gözükmüyor zaten. Elleri de gözükmüyor normalde. Bu el gibi olan şeyler sayesinde gözüküyor her şey. Anam. Kübra burası çok karanlık değil mi ya? Daha, daha fazla karanlık gibi geldi bana.
Evet. Ay.
Anam. Oğlum kafama fırlatmayın lan şunları.
Ana.
Anam.
Al işte, gördün mü kissy missy varmış. Ben sana dedim dedim inanmadın oyunda.
Evet ya, gerçekten kisimisi var mı?
Biz bu arada normalde de bayağı aradık arkadaşlar kissy missy var mı diye. Ah Allah.
Ay oyuncu o, oyuncağı yapınca arkadaşlar kissy missy gelecek, bizi mucuklayacak ya. Çok heyecanlıyım.
Gel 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 gel. Ben kaçmam gerekirse diye şunları hazırlayayım da burada bak baga sokayım.
Kissy Missy sana kolye yaptım. Lütfen bize zarar verme. Bak boynuna takabilirsin.
Bak bak pembeli membeli şey yapmış sana kız. Kübra onu yemez bence ya.
Yemez. Tuzak mı yapacaksın ona?
Bakayım belki bir ihtimal kaçarız. Kaçamazsak da bir şeyler yaparız.
Aynen.
En yukarı kadar çıkıyoruz arkadaşlar güzelce. Artık o kadar fazla öğrendim ki bütün detaylarını oyunun. Hani çok hızlı bir şekilde bitirebiliyoruz. Gel bakayım babacığım. Şuradan geçelim. Bak buradan alınmıyor işte. Niye biliyor musun? Böyle saçma bir şey yapmışlar. İlla ki mavi elle almak lazım bunu.
Evet, mavi el daha çok uzanıyor sanırım ya. Daha böyle bir yetenekli. Canım oradan dolanmayacaksın bak. Geri gel, bırakmadan geri dön.
E
Bunun etrafından dolanmayacaksın. Heh.
buradan mı gideceğim?
Evet. Bunu sen ödetmiştin bana, unuttun mu?
Unutmuşum.
<laughs>
Evet aldık buradan. Elektriğimizi değdire değdire geçelim.
Evet ve bum. İşte yeni oyuncak yapılıyor.
Hadi bakalım yapılsın. Dur. Aa elim kaldı.
Ha, elini sıkıştırmayın. <laughs>
Lan, lan bir elim kaldı orada. Vallahi elim kaldı.
Lan ne yaptın?
<laughs> Vallahi elim kaldı.
Bozdun bozdun.
Ha koptu. E bastık. Hocam hadi ya.
Uyansana.
Uyan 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 uyan. Vallahi uyandı. Evet çekiyoruz şunları. Sen de gel abicim. Sen de gel babacığım. Güzel.
Aa baksana.
Ben de gireyim mi bunlarla Kübra?
Bir deneyelim bakalım.
Beni de robot yapıyormuş çıkınca.
Küçülsene. Küçülünce giremiyorsun değil mi? E eğil yani.
Küçültme.
Yok.
Yok. Hatta buraya şey de fırlatılmıyor. Ah bu da mı gözümü takip ediyor? Yok.
Yok yok etmiyor bu.
Tek şu ediyor ya. Şunun gözüne bir parmak sokacağım.
Çok korkutucu gözüküyor ya bu da.
Bunun bir yerde herhalde sensörü var ya izlediğine göre.
Evet.
Bak bu bak şimdi boyayacak. Hop bak boyanmış. Mis gibi boyanmış. Daha taze boyanmış geldi. Kübra şuraya hazırlayayım mı? Kissy Missy'den kaçarken.
Aynen aynen. Kissy Missy'ye bir tuzak da kuralım yani. Sürpriz olsun onda da. Hoş gelmiş aramıza Kissy Missy.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Poppy Playtime'da bu defa Kissy Missy'den kaçıyoruz. Kolay değil bu işler.
Lütfen arkadaşlar bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Like like like.
Evet on k like gelirse arkadaşlar efsane bir şey yapacağız. Onu da söylemek istiyorum.
Of.
Harika bir şey bulduk. Onu göstereceğim.
Poppy Playtime'da yepyeni bir şey bulduk arkadaşlar. Onu göstereceğiz. Türkiye'de ilk kez burada izleyeceksiniz. Bu yüzden şu anda izlediğiniz videoda Türkiye'de ilk.
Bu, bu da zaten ilk Türkiye'de.
Bu yüzden bu videoya bol bol like atın arkadaşlar.
Valla ilklerin kanalı olduk Kübra. Farkındasın değil mi?
İlklerin kanalı Han Kanal.
<laughs>
Dırırırım.
Geliyor mu?
<laughs> Geliyor.
Gel babacığım. Gel babacığım.
Şuradan çekiliyor mu?
Yok. İlla bekleyeceksin yani onu.
İlla bekleyeceğiz aynen. Gel lan. Tamam. Şimdi Kübra. Tabii ki.
Hazır mıyım? Hazır değilim.
Tabii ki zurnanın zart dediği yerdeyiz. Evet. Oyuncak kabul edildi dedi.
Yavaş yavaş. Ay!
Ay anam vallahi kissy missy lan bu.
Vallahi baksanıza pembe arkadaşlar.
Ay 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 ay. Kübra geliyor. Lan nereye gidecektim? Kafam karıştı. Aa, kutular kaybolmuş.
Aa arkadaşlar kutular gidiyor.
Allah.
Bu oyunda daha farklı burada arkadaşlar. Kissy Missy daha güçlü. Kutular falan işlemiyor ona.
Gel. Lan gel, kissy missy geliyor.
Ay!
Kaçarız zannettim. Bazen bug'a giriyordu ya.
Ödüm koptu, ödüm koptu. Çok korktum bu kez.
Anam yabancıca bir şeyler yazıyor Kübra.
Ters dönmüş, Allah çarpmış onları da.
Hiçbir şey anlamadım. Korktum. Al şunu koy. Çıpır çıpır kulağımın dibinde. Ay.
Stres oldum, çok korktum ya arkadaşlar.
Oy, tamam sakinim. Bu defa geçeceğiz arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Tabii ki her gün kissy missy görmüyoruz yani biz de. Bizim de hatalı.
Kutular da yok ediyor arkadaşlar. Kissy Missy Huggy Wuggy'den daha güçlü bu arada. Ben bunu anladım buradan Han Kanal.
Değil mi canım? Doğru söylüyorsun.
Kissy Missy daha güçlü yani arkadaşlar. Kutuyla falan tuzağa düşmüyor yani.
Gel.
Saldırıyor hemen.
Tamam bu böyle kalsın. Şuradan çıkarım. İnşallah. Şunu da atayım da ben. Gel. Eh, tamam. Tamam buradan şuraya da atlarız yani. O kadar da değil.
Aynen.
Hadi bakalım. Gel bakayım, sen daha babanı tanımadın kissy missy. Abi, abim mi artık kardeşim iyi tanır beni.
Oy.
Anam geliyor. Lan geçilmiyor. Oha, kutuyu çekti.
Ay arkadaşlar bu çok güçlü. Ay!
Bir şey söyleyeceğim. Kübra gördün değil mi, gözümün önünde kutuyu çekip fırlattı lan.
Arkadaşlar bu bayağı bir güçlü. Normalde Huggy Wuggy de böyle olmuyordu ama bu çok güçlü.
Nasıl yapacağız ya?
Buna hiçbir bug, tuzak işlemiyor yani. Gelip seni illa ham diye yiyecek yani.
Bir şey söyleyeceğim, ben bunu taklattıracağım. Belki o zaman bir şey yapamaz.
Takla mı?
Tam çıkarken şey yapıyoruz ya, uçuruyoruz ya.
Çok mantıklı.
Gel bakayım gel, sen daha de- dedim ya babanla tanışmadın diye. Şöyle çaprazlama bir çekiş yapalım seni. Gel bakayım abi. Gel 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 gel. Ha, tamam. Sen şimdi babanla tanışacaksın bebeğim. Oha. Bu da dünden razı takla atmaya. Ha, tamam.
Han babayı tanıyacaksın.
Gel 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 gel.
Bu alemde ne derler? Han baba derler sana.
Öyle mi diyorlar? <laughs> ben, ben öyle bir şey bilmiyorum ama. Evet. Kübra'cığım tekrardan çekiyorum.
Ya boşuna çekiyorum. Bunlar işlemiyor, işlemiyor bunlar.
Denemek istiyorum ama. Belki bir ihtimal.
Tamam peki.
Son kez deniyorum zaten. Sonra kaçacağım.
Okey.
Şimdi arkadaşlar. Normalde Huggy Wuggy'ye böyle yaptığımızda bug'a giriyor abi. Böyle çıldırıyor. Ama bu bakalım çıldıracak mı çıldırmayacak mı? Hep birlikte izliyoruz. Gel ya, dünden gelmeye razısın ya. Uç git lan şurada.
Baksana itiyor beni.
Oh!
Oh, oh, belki bir şans. Lütfen, lütfen. Ay dibimdeymiş.
Aa, başardık.
Yemin ediyorum dibimdeymiş. Evet, baga sokmayı başardık çok da zor olsa. Aa Kübra baksana ya.
Bu birazcık farklı gibi Huggy Wuggy'den gözleri. Biraz daha koyu siyahları değil mi?
Evet, bayağı koyu siyahları. O daha bir kahverengimsiydi.
Kahvelik falan vardı. Bu tamamen şey simsiyah ve rengi de böyle tam pembik değil. Böyle bir, bir, bir iğrenç bir şey ya. Bu ne böyle?
Bence tam pembik isteseler yaparlarmış da biraz böyle korkutucu olsun kirli yapmışlar abi.
Korkutucu olsun diye yapmamışlar ya.
A- acaba hani ee...
Ay nasıl bakıyor?
Ay. Dur şuna kutuyu çekeyim belki uçar. Al abicim kutu.
Baksana başı böyle döndü arkadaşlar. Böyle böyle böyle.
Kübra'cığım kaçıyorum, hazır mısın artık?
Hazırım. Atla gitsin hadi kaçalım.
Bak dünden razı, yemin ediyorum dünden razı gelmeye.
Aha geliyor.
Tamam kaçıyorum be.
Hadi gidelim ya aman kurtulalım.
Kurtulalım canım. Evet. Bak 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 bu bunun rengi tam olmuştu, gördün mü?
Gördüm pembikli.
Ay geliyor.
Hadi bakayım. E göremedik.
Dur göstereceğim.
Ay çok iğrenç. Arkadaşlar çok iğrenç. Bu ne?
Ay fena geliyor. Anam yemin ediyorum geliyor. Nereden nereden nereden?
Ay çok hızlı geliyor. Kanal koş.
Kübra çok rahatsız edici bu. Ben ne kıskaçacağım bundan. Ay! Gerçekten Huggy Wuggy daha tatlıymış lan.
Bu çok çirkin ya.
Anam nereden gideceğiz?
Ay geliyor geliyor geliyor.
Ay geliyor. Baga sokayım mı?
Sok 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 baga sok.
Ay tipe bak. Tipe bak. Allah seni kahretmesin mi?
Anam ağzına bak.
Ağzıyla neticesi yer değiştirmiş gibi baksana.
Aynen gerçekten öyle. <laughs>
Ay çok rahatsız. Işınlandı be resmen.
Işınlandı mı?
Anam. Çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Çekme dur. Çekme bekle.
Ne zaman çekeceğim? Kübra bir şey söyle.
Geliyor.
Lan kapıyı kıracak Kübra bir şey söyle.
Hadi biraz daha bakalım.
Aa! Çekemedim. Sürem yoktu. Kübra Allah seni bildiği gibi yapsın.
Çok korktum.
Ödümü koparttı Kübra.
Gerçekten çok korktum arkadaşlar ya. Öldük ama. Ben hani öldürürüz çekeriz diye düşünmüştüm.
Bir şey söyleyeceğim. Geçen gün sana bunu denemiştik. Hatırlıyorsun değil mi? Bug'larda ve bayağı uzun sürmüştü burası. Şimdi o kadar hızlı sürdü.
Evet ya.
Yani hemen bitti.
Aynen bazı şeyler değişik.
Sendeyken bayağı bekledik böyle. Vurdu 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 kapıya. Bayağı bir vurdu.
İki kere vurdu ve açtı hemen.
Burada iki defa vur. Geliyor musun ya? Ne kadar nazlı bir şeysin sen. Elimi kaptığını düşünsene çıtırttı.
Uy. Gerçek hayatta olsa zaten kapardı büyük ihtimalle.
Evet bu arada burada herhalde e, normalde bir sürü Huggy Wuggy geliyor değil mi Kübra? Bir tane değil sanki.
Evet.
Ay.
Anam. Evet, bir sürü yazı var arkadaşlar. Bir sürü yazı yazılmış bu duvarlara.
Geliyor.
Vallahi arkama hiç bakamadım bu defa Kübra'cığım. Anam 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 anam. Geliyor zaten belli. Dünden dünden geliyor yani o. Baksana nasıl geliyor ya.
Böyle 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 böyle.
Hayvanat bahçesi.
Gerçekten arkadaşlar Huggy Wuggy mi daha güzel yoksa Kissy Missy mi? Bunu lütfen yoruma yazın hangisini sevdiğinizi. Ben e, hiçbirini sevmedim aslında ama sanki Huggy Wuggy biraz daha güzeldi. Bu biraz korkutucu geldi bana. Daha korkutucu. Böyle hayalet gibi birazcık da beyazımsı ya.
Evet. Burada bizden sonra neden kapı kapanıyor Kübra? Bir fikrin var mı?
Bilmiyorum ki.
Ölme!
Aa, aa gitti.
Ay ay kafayı vurdu gitti. Boşluğa, boşluğa gitti öyle.
Gitti.
Evet. Peki Kübra bir şey söyleyeceğim. Poppy'de bir değişiklik var mıdır?
Bilmiyorum ki arkadaşlar ya, olabilir aslında. Hani bu en son bulduğumuz oyuncak vardı ya, belki onda da bir değişik bir şeyler olmuş olabilir. Bir bakalım.
Hadi hep birlikte bakalım. Şimdi göreceğiz arkadaşlar güzelce. Poppy Playtime'ın Poppy'si. Evet, burada bir, bir sürü oyuncağın boynundan asıldığını görüyoruz. Tabi bunlar metafor, öyle söyleyeyim yani. Aslında başka bir şey gösterilecekken başka bir şeyle onu doğaçlamışlar, yani kapatmışlar.
Evet.
Evet, ışık yansımaları falan da çok güzel olmuş buranın. Hadi bakalım Kübra. Poppy.
Biz geldik. Poppy.
Yo, aynı.
Aynen. Çok tatlı aslında ya.
Pat. Evet.
Burada şey diyormuş. Benim
Aynen.
benim e, kilidimi açtın demek diyormuş arkadaşlar.
Beni serbest bıraktın tarzı bir şey söylüyor, evet.
Evet.
Evet, ben oyunu zaten ilk oynadığımda da mest olmuştum. Bu da çok güzel olmuş. Kissy Missy'li.
Kesinlikle çok güzel olmuş.
Ee...
Biraz korktum arkadaşlar ama e, yani eğlenceli.
<laughs>
Ya Poppy Playtime'da Huggy Wuggy mi Kissy Missy mi? Bence bunu yoruma yazın. Çünkü ikisi de çok güzeldi.
Evet, bence de. Benim de çok hoşuma gitti. Umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Tabii ki bu Poppy Playtime'a yeni gelen bir mod. Ee, biz de onu çekip sizlere göstermek istedik. Oyunun kendisinde de bu şekilde olur mu yoksa daha mı pembe olur Kübra? Bir fikrin var mı?
Pembe olur biraz daha.
Bence de bir tık daha pembe olur. Bu arada gelecek mi gelmeyecek mi o da belli değil. Yani onunla ilgili bir şey yok. Sadece oyunun girişinde öyle küçük bir gösteriyorlar. Bir resim gösteriyorlar.
Evet.
Ama gösterilen bütün karakterler de ortaya çıktı.
Ee, eğer ki yeni karakter gelirse, yani kissy missy gelirse yeni karakter olarak bence çok acımasız bir şey olarak gelecek.
Kesinlikle. Daha farklı olur arkadaşlar.
Evet.
Belki ne bileyim uçabilir ya da kanadı olabilir. Değişik özellikleri olabilir yani.
Yani bence bunun yanında çok fena pis bir şey çıkacağını düşünüyorum Huggy Wuggy yerine.
Ben de.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.